Öncelikle herkese merhabalar. Tuğba Kaya, Van'dan katılıyorum. Cumhuriyet Anadolu Lisesi'nde idareci olarak görev yapıyorum. Konum lise öğrencilerinin sosyal medya kullanımının eğitim süreçleri ve psikolojik iyi oluş üzerindeki rolü. Bu konuda özellikle veri toplama güçlüğü noktasında biraz sıkıntım oldu benim araştırma sürecinde. Çünkü nitel bir araştırma yaptım ve bu noktada 10 soruyla çok daha az öğrenciden veri toplayabildim. Nicel araştırmalarda örneklem biraz daha geniş olabiliyor ama benim konumda biraz zaman da sınırlı olduğu için örneklemim 11 kişiyle sınırlı. Özellikle günümüzde artık sosyal medya aslında hayatımızın temel alanında yer alan bir şey ve bütün öğrenciler, özellikle lise öğrencileri, benim örneklemimi oluşturan öğrenciler bağımlılık konusunda özellikle sosyal medyada sıkıntı yaşadıklarını söyleyebilirim. Yaptığım hem tez çalışmamda hem bu çalışmada nitel ve nicel olmak üzere iki ayrı çalışmada da benzer sonuçlara ulaştım aslında. Burada bağımlılık yalnızca madde bağımlılığı olarak değil, aslında davranışsal pek çok bağımlılık da bizim yaşantımızı etkiliyor. Bunlardan en önemlisi de sosyal medya bağımlılığı. Bilgisayar, alışveriş, oyun bağımlılığı gibi aslında pek çok davranışsal bağımlılık şu an günümüzde hepimizin hayatını bir noktada ele geçirmiş durumda diyebiliriz. Bunlar tekrarlanan davranışların yoğun bir şekilde yapılma isteğiyle karşımıza çıkıyor ve aynen madde bağımlılığındaki gibi belli süreçlerle karşımıza çıkıyor. İşte nüksetme gibi, tolerans gibi, yoksunluk hissetme gibi. Özellikle işte cep telefonundan ayrı kaldığımızda, internetten ayrı kaldığımızda aslında hepimiz de bu durumu yaşıyoruz. Facebook'la 2006'da aslında hayatımıza giren sosyal medya platformları bizim hepimizi her yaş grubundan içerisine almış durumda. Özellikle daha da gelişerek işte günümüzde artık Twitter, Instagram, Snapchat gibi pek çok sosyal medya platformuyla da biz bu durumun aslında giderek tehlikeli bir boyuta vardığını da görebiliyoruz. Ve aynen madde bağımlılığındaki gibi tepkilerle karşımıza çıkması, tolerans gibi, nüksetme gibi, yoksunluk belirtileri gibi daha da korkutucu boyutlara varabiliyor. Özellikle burada FOMO adı verilen, Fear of Missing Out adını verdiğimiz gelişmeleri kaçırma korkusu aslında daha çok karşımıza çıkıyor. Yani sosyal medyadan bir süre uzak kaldığımızda acaba ne oldu şeklinde özellikle lise öğrencilerinde de benim örneklemimde daha çok bunun yaşandığını görebiliyoruz ki kendi hayatsal deneyimlerimizden de bunu görebiliriz aslında.
Ancak bu sosyal medya bağımlılığı bir süre sonra aslında yaşamla olan bağlarımızı da zayıflatıyor. Yani yaşamla olan bağlar noktasında sanal kimlikle gerçek kimlik arasında büyük bir farkın oluşabildiğini bazen görebiliyoruz. Yani öğrencinin kendisini sanal ortamda yansıttığı kişiliği ile gerçekten var olan kişiliği arasında bir uçurum doğabiliyor. Bu da maalesef psikolojik iyi oluş düzeyini olumsuz olarak etkileyebiliyor. Bir kimlik karmaşası yaşatabiliyor diyebiliriz. Bu araştırmada lise öğrencilerinin sosyal medya kullanımı incelendi. Görüşmeler yoluyla 10 yarı yapılandırılmış görüşme formunda yer alan sorularla bunu inceledim. Bu soruları oluştururken de iki akademisyen ve benim soruları incelememiz neticesinde oluşturduk. Ve öğrencilerin bu noktada nitel araştırmanın avantajlarından biri duygusal deneyimlerini daha iyi anlamamız. Bu açıdan görüşmeler yoluyla edindiğimiz bilgilerle araştırmaya devam ettim. Araştırma sorularına bakacak olursak lise öğrencilerinin sosyal medya kullanım süreleri ders çalışma düzeylerini negatif yönde etkiler. Temel hipotezlerimden biriydi. Sosyal medya bağımlılığı yaşayan lise öğrencileri psikolojik açıdan sıkıntı yaşamaktadır. Sosyal medya kullanımının siber zorbalık ve güvenlik endişeleri üzerinde olumsuz bir etkisi vardır. Aileler ve okullar tarafından sağlanan ve sağlanacak olan bilinçli eğitim ve rehberlikle sosyal medya daha sağlıklı bir şekilde kullanılabilir. Araştırma modelinde görüşme tekniği kullanıldı. Nitel araştırmalar insanların olaylara verdikleri anlamları incelediği için de nicel araştırmalardan daha avantajlı olarak görülmektedir. Araştırmada katılımcı merkezli bir yaklaşım benimsenerek onların bakış açılarına daha çok önem verildi. Nitel araştırmaları zaten diğerlerinden ayıran da sayısal nicelikten çok daha çok anlamlara odaklanmasıdır. 9, 10, 11 ve 12. sınıf düzeyinden oluşan toplamda 11 öğrencimin katılımıyla bu araştırmayı gerçekleştirdim. Veriler ilk olarak dijital ortamda yazıldı. Katılımcıların yanıtları benzerliklerine göre kodlanarak sınıflandırıldı ve gruplandırıldı ve daha sonra elde edilen verileri yorumladım. Gene görüşme soruları alan yazın taramasından sonra uzman görüşü alınarak tekrar revize edildi ve bu görüşmeler ortalama her bir öğrenciyle 30 dakika civarında sürmüştür. İlk soruyla günlük sosyal medya kullanımı incelendi. Burada öğrenciler farklı yanıtlar verdiler sosyal medya konusunda özellikle. Tabii kimse bu noktada bir bağımlılığı olduğunu elbette kabul etmiyor tabii ki. Bu noktada verilen cevaplar neticesinde birçok fizyolojik unsuru da aslında olumsuz etkilediği kanısına varıldı. Uyku gibi, akademik erteleme gibi, algılanan stres düzeyi gibi. Yani öğrenci kendini alıkoyamayıp sosyal medya platformlarında aşırı zaman geçirdiğinde akademik erteleme, stres, uyku gibi pek çok olumsuzlukla da aslında karşımıza çıkabiliyor. Bu da öğrencinin yaşantısını olumsuz etkiliyor.
Katılımcılar sorulara farklı cevaplar verdiler bu noktada ama özellikle kendine saat sınırı belirleyenler ve kesinlikle saat sınırı belirlemeyip çok daha sık kullanan ve bunu kontrol edemeyen öğrencilerin olduğunu gördük. Bu da Becker'ın 2018 yılında yapmış olduğu çalışmalarla benzer sonuçlar içeriyordu. O da çalışmasında aynı şekilde öğrencilerin teknolojiye bağımlılığını incelemiş ve sosyal medya kullanım süresinin artışıyla birlikte sosyal medya bağımlılığının da artışını kendi çalışmasında bulgulamıştır. Benim çalışmamda olduğu gibi. Ayrıca her 4 çocuktan biri internet aracılığıyla arkadaş edinmeyi, ki bu da sıkıntılı bir durum, yüz yüze iletişime tercih etmekte. Yani daha çok sosyal medya üzerinden arkadaşlık edinmeyi ya da o kimliğini gizleyebildiği için sanal kimlikle gerçek kimlik arasındaki farkı da göze alarak hani kendisini sanal ortamda bambaşka biri olarak tanıtabiliyor. Buna rağmen bir sosyal medyadan vazgeçemediğini görebiliyoruz. Özellikle öğrencilerin çoğu olumsuz etkilerinden bahsediyor diğer sorumuzda, dördüncü soruda. Burada önemli olan sorulara yer verdim. Daha çok farklılıklar içeren sorulara. Bu da gürültünün çalışmasıyla benzer bulgular içermekte. Sosyal medya bağımlılığı ile öğrencilerin akademik erteleme ve var olan sorumluluklarını erteleme noktasındaki paralel artışa dikkat çekiyordu gürültüde. Aynı şekilde benim çalışmamda da buna benzer bir sonuç bulundu. Daha sonra öğrencileri sosyal medya üzerinden siber zorbalık ve güvenlik endişeleri yaşayıp yaşamadığı noktasında bir soru yönelttim. Bununla ilgili bulgular da öğrencilerin büyük bir çoğunluğu böyle bir sıkıntı yaşamadığını dile getirdi ama literatür bu noktada çelişkili sonuçlara yer vermekteydi ve bazı öğrencilerin özellikle siber zorbalık yaşadığını ve bunu daha çok gizleme eğiliminde olduğunu daha çok söylüyorlardı. Bu da benim çalışmamla aslında paraleldi. Daha çok yaşamadıkları söylendi ama belki de gizliyorlardı hani bu noktada. Ancak öğrencilerin sosyal medya üzerinden kimlikler de gizlenebildiği için çok daha fazla aslında siber saldırılara maruz kaldığını, siber zorbalık yaşadıklarını söylemek mümkün. Bu noktada sağlıklı sosyal medya kullanımı için kurallar belirlemek önemli. Öğrencilerin çoğu kendisine zaten ilginç bir şekilde kural konulmasını ve sınır çizilmesi gerektiğini ve bunların da aileler ve okul tarafından yapılmasının doğru olacağını vurguluyorlardı. Aslında dışsal bir denetim odağı arıyorlar bu noktada ve özellikle kendilerine sınır çizilmesini istiyorlar. Yani telefon noktasına sınır konulmasını aslında bize, ailelere, okul rehberlik servislerine bu noktada çok fazla iş düşüyor.
Sonuç olarak lise öğrencileri günlük yaşamlarında sosyal medya platformlarını sık bir şekilde kullanıyor ve çok da yaygınlaşıyor. Giderek de artıyor bu platformlar. Eğitim üzerindeki etkileri karmaşık ki bazı öğrenciler de sosyal medya platformlarının faydalarından bahsettiler. İşte biz 3-5 öğrenci bir araya gelerek bilgi alışverişinde bulunabiliyoruz ve bu bize katkı sağlıyor. Dersler noktasında birbirimize danışabiliyoruz vesaire de dedikleri oldu ama bu çok sınırlıydı. Ama öğrencilerin birçoğu dışsal bir şekilde denetim sağlanması gerektiğini, kendilerine sınır konulması ve kendilerinin bu noktada sınır koyamadığını aslında dile getirdiler. Ne öneri verebiliriz bu noktada? Öğrencilere bilinçli sosyal medya kullanımı için eğitimler verilebilir. Ders çalışmalarını olumsuz etkileyecek sosyal medya kullanımı konusunda bir bilinç kazandırılabilir. Öğrencilere sosyal medya bağımlılığının riskleri ve psikolojilerine olabilecek olumsuz etkileri hakkında bilgiler verilebilir. Siber zorbalık ve güvenlik endişeleriyle ilgili gene çalışmalar yapılabilir. Ailelere ve okullara, okulların rehberlik servisine gerçekten bu noktada çok önemli bir iş düşüyor. O noktada öğrencileri buna karşı korumak adına, bu gizli bağımlılığa karşı korumak adına da pek çok şey yapılabilir. Ben son sunum, çok uzatmak istemiyorum. Bana sorularınız varsa alabilirim. Teşekkür ederim şimdiden.